Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldin.
Vallahi bugün hakikaten çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Sizler nasılsınız? Nasıl keyifler?
Biz de iyiyiz, çok sağ olun.
İlk defa geldik buraya, değil mi?
Evet, ilk defa geldim. Valla inanılmaz bir atmosfer, çok güzel gözüküyor. İyi bir organizasyon, 99. kez. İyi bir temsil bence. Heyecanlıyım.
Daha önce hiç böyle gelmiş miydin hipodroma yoksa ilk kez?
Hiç gelmedim. Bir çekim için gelmiştim. Yani koşudan bağımsız.
Hı hı.
Ama ilk defa böyle bir yarış izleyeceğim.
İzleyeceğiz. Var mı favoriler, baktınız mı yoksa gidince mi?
Evet. Vallahi hiç yok. Şimdi gidince bizim Burak var biraz o konuda iyi.
Şimdi gidince.
Ondan biraz tüyo alacağım.
Tamam, o zaman yayın sonrası biz de locadayız.
Tamam.
Hep beraber şansımızı deneyelim diyelim.
<laughs> Deneyelim. Eyvallah.
Projelerle ilgili biraz bilgi alalım mı?
Evet, Mardin'deyiz biz.
Evet.
Şimdi Ağustos sonu ikinci sezona başlayacağız. Çok şükür güzel giden bir işimiz var.
Hı hı.
Keyifler yerinde. İşimiz güzel gidiyor. Biz keyifliyiz, mutluyuz. Şimdi dinleniyoruz, tatil yapıyoruz.
Evet. Evet.
Sonra ikinci sezon döneceğiz.
Yönetmenlerimizden biri de biliyorsunuz iyi bir atçı aynı zamanda.
Aynen, Ahmet Hoca'nın çok iyi bir filmi var.
Sevgili Ahmet Katıksız. Evet, evet.
Şampiyonu yazdı, yönetti. Çok başarılı da bir film.
Hı hı. Evet.
Ondan biraz dinledik tabii Halis Karataş'ın hikayesini.
Evet.
Ama şimdi güzel bir yarış izleyeceğiz.
Evet, biz de Ahmet hocamıza da buradan selamlarımızı, sevgimizi değil mi?
Selamlar, sevgiler.
Onunla çünkü 4 yıl beraber çalıştık biz de.
Öyle mi?
Filmin içerisindeydim, projedeydim ben de.
Ne güzel.
Dolayısıyla Ahmet hocamıza da buradan selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim.
Selamlar, sevgiler.
O zaman sizi hemen locamıza alalım.
Tamam.
Demirören Medya Locası'nda ağırlıyoruz sizleri.
Çok sağ olun.
Yayın biter bitmez de gelip hep birlikte bir şansımızı deneyelim diyoruz.
Tamam. Tamam, bekliyorum.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Evet.